Birkaç soru cevaplayalım.
Ama peki, peki.
Hemen soruyorum. <coughs> Metin Bey soruyor. Venöz yetmezliği kürü nasıl yapılır demiş.
Venöz yetmezlik. Bakın bu toplar damar yetmezliğidir. Gene, genelde ayaklarda bu daha çok görülüyor. Tabii ayaklarınız aşağıda, alt ekstremite diyoruz biz bunlara. Ne oluyor? Geri dönüşü, reflux, geri dönüş yavaşlıyor. Tabii bu da toplar damar yetmezliği burada gözleniyor. Ağrı yapar, varisleri tetikler. Allah'ın bir mucizesi Hüseyin. Ya Rabbi ya Resulallah, enaniyetten ve kibirden sana sığınırım. Dün gösterdin ya o Amerika'da, şimdi adamlar pazara gitmiş, orada Amerikalı yanında bir bayanla işte brokoli diyor, lahana diyor, bir şey diyor, ıspanak diyor. Bak biz onlardan Hüseyin en az otuz yıl öndeyiz. Onlar şunu bunu tercih edin diyor ama fonksiyonel olarak neye fayda ettiğini bilmiyor.
Bilmiyorlar.
Buyurun, venöz yetmezliğe karşı orada önerdiği lahana var ya, Allah'ın bir mucizesi.
Lahana.
İşte bak onlar içindeki sekonder metabolitleri biliyorlar. Şurada tahtamızı eğer getirirlerse bir arada buraya koyup orada onu göstermek isterim. Yani lahana kürünü uygulayacak. İki tane o yeşil sarımsı açık alanda yetişen, üzeri, yani onun iki dış yaprağını kaynatacak on beş dakika en az üç, üç buçuk bardak suda ve ne yapacak?
Bu arada
on beş dakika kaynatacak bunu ve bunun suyunu gün içerisinde içecek. Bunu bir on beş gün uygulasın, üç gün ara versin, tekrar on beş gün.
on beş gün.
Hüseyin kalmayacak o venöz yetmezlik dediği toplar damara karşı. Yani biz gerçekten, biz derken yani ben ve ekibim ve bu iki yüzün üstünde bu topluma biz insanlarımıza kür öğrettik Hüseyin. Dünyada gene bahsediyorum. Ya Rabbi ya Resulallah, işte bu siyah hardal tohumu, huzursuz bacak sendromu yok çözümü. Buyurun hardal tohumu. İşte bu lahana da onlar daha bunların ne işe yaradığını spesifik olarak nokta vuruşlu onu bulabilmeleri için bir kere moleküler yapılarını bulacaklar, deneyler yapacaklar. Halbuki moleküler yapıyı bilseler o zaman işleri çok kolay. Ama onlar işte gittikleri yol yanlış yol olduğu için.